Merhaba arkadaşlar. Takımımızla ilgili sıcak bilgilerle dolu bir video zamanı geldi. Ancak başlamadan önce kanala abone olmayı ve beğeni desteği vermemizi unutmayın, tamam mı? Haydi, sevgili kulübümüzün son taze haberlerini kontrol edelim. Galatasaray'da heyecan verici bir gelişme yaşanıyor. Genç yıldız Barış Alper Yılmaz'ın iki bin yirmi yedi yılına kadar süren sözleşmesiyle ilgili önemli bir haber ortaya çıktı. Oyuncunun maaşı büyük ölçüde artırılacak. Son dönemlerde takımın başarılarına katkısıyla dikkat çeken Barış, bu artışla birlikte Galatasaray'ın gelecek planlarında daha da merkezi bir rol oynamaya hazırlanıyor. Taraftarlar, genç yeteneklerinin bu şekilde ödüllendirilmesini coşkuyla karşılayarak gelecekteki performansını merakla bekliyor. Bu sezon Galatasaray formasını giyen Barış Alper Yılmaz, toplamda on üç resmi maçta sahaya çıktı ve bu süreçte dört gol atıp bir asist yaptı. Genç futbolcu, sadece sahada gösterdiği performansla değil, aynı zamanda takım arkadaşlarıyla olan uyumuyla da dikkatleri üzerine çekiyor. Hızlı ve etkili oyun stili, Galatasaray'ın ofansif gücünü artırırken, onun enerjisi ve kararlılığı takımın başarısına büyük katkı sağlıyor. Barış'ın bu başarılı performansı, taraftarların kalbini kazanmasının yanı sıra Avrupa'nın dev kulüplerinin de ilgisini çekti. Yaz transfer döneminde birçok Avrupa kulübü, Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'a tekliflerde bulundu. Ancak genç futbolcu, tekliflere rağmen takımında kalmayı tercih etti. Bu durum, onun Galatasaray'a olan bağlılığını ve kulübün geleceğine duyduğu güveni gösteriyor. Taraftarlar, Barış'ın bu kararıyla birlikte, onun Galatasaray'daki rolünün giderek daha önemli hale geleceğini düşünüyor. Genç yetenek, gösterdiği cesur seçimlerle futbol kariyerinin yönünü de belirliyor. Son olarak, mevcut sözleşmesi kapsamında yılda on milyon Türk lirası kazanan Barış'ın, yapılan görüşmelerin ardından maaşının yetmiş milyon T L'ye yükselebileceği haberleri gündeme geldi. Bu artış, hem Barış'ın kariyerindeki yükselişi hem de Galatasaray'ın genç yeteneklere verdiği değerin bir göstergesi olarak öne çıkıyor. Ayrıca, sözleşme süresinde herhangi bir değişiklik olmayacağı ve Barış'ın iki bin yirmi yedi yılına kadar Galatasaray'da kalacağı kesinleşti. Bu, kulübün geleceği açısından son derece önemli bir adım. Galatasaray taraftarları, Barış Alper Yılmaz'ın bu yükselişini büyük bir heyecanla karşılayacak. Genç futbolcunun, gelecek yıllarda sarı kırmızılı formayla daha büyük başarılara imza atması bekleniyor. Takımın geleceği için umut verici bir figür olan Barış, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşmasında kilit bir rol oynamaya devam edecek. Taraftarların, bu genç yetenek için duyduğu destek ve inanç, onun performansını daha da artırarak Galatasaray'a önemli katkılar sağlamasını sağlayabilir. Bu nedenle, Barış'ın kariyer yolculuğu ve Galatasaray'daki gelişimi büyük bir merakla takip ediliyor.
Antonio Rüdiger'in Galatasaray'a transfer olacağına dair dedikodular, futbol severler arasında büyük bir heyecan yaratıyor. Real Madrid'deki kariyerine devam eden Rüdiger'in, sarı kırmızılı ekibe katılma olasılığı, hem Galatasaray taraftarları hem de futbol dünyası için dikkat çekici bir gelişme olabilir. Almanya'nın güçlü stoperlerinden biri olarak bilinen Rüdiger, yıllarca süren kariyerinde Stuttgart, Roma ve Chelsea gibi büyük kulüplerde edindiği tecrübelerle Galatasaray'ın savunma hattına büyük katkılar sağlayabilir. Peki, bu transfer gerçekleşirse, Rüdiger'in Galatasaray'daki etkisi ne olur? Rüdiger'in transferinin gerçekleşmesi durumunda, Galatasaray'ın savunma gücü önemli ölçüde artacak. Özellikle, Rüdiger'in fiziksel yapısı ve oyun zekası, sarı kırmızılı ekibin şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Ayrıca, deneyimi sayesinde genç oyunculara mentorluk yaparak, takıma liderlik etme potansiyeli de taşıyor. Rüdiger'in, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha da güçlü bir rakip olmasına katkıda bulunacağı düşünülüyor. Taraftarlar, bu olasılığı büyük bir merakla beklerken, Rüdiger'in Galatasaray formasıyla sahada neler yapabileceğini görmek için sabırsızlanıyor. Futbol severlerin aklındaki soru ise net: Antonio Rüdiger, Galatasaray'da nasıl bir etki yaratacak? Antonio Rüdiger, sahada sergilediği etkileyici yetenekleriyle tanınan bir stoper. Güçlü fiziksel yapısı, rakip forvetlere karşı üstünlük kurmasını sağlarken, hava toplarındaki hakimiyetiyle de dikkat çekiyor. Hızlı ve çevik olması, onun savunmada anlık kararlar alarak pozisyon alabilmesine olanak tanıyor. Ayrıca, oyunu okuma yeteneği sayesinde, rakiplerin ataklarını önceden sezip doğru müdahalelerde bulunabiliyor. Rüdiger'in pas becerileri de oldukça gelişmiş, oyunu başlatma konusunda güvenilir bir isim olarak öne çıkıyor. Bu özellikleriyle, Galatasaray'ın savunma hattına sağlam bir katkı sunarak, takımın ofansif oyununu da destekleyecek bir oyuncu olması bekleniyor. Rüdiger'in Galatasaray formasıyla sahada neler yapacağını görmek için taraftarlar sabırsızlanırken, onun liderlik vasfının takıma getireceği dinamizm, büyük bir heyecan yaratıyor. Devam etmeden önce, videoyu beğendiyseniz ve yeni hiçbir şey kaçırmamak için Türk Aslanları kanalına abone olmayı unutmayın, tamam mı? Devam ediyoruz. Antonio Rüdiger, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında Real Madrid formasıyla gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. İspanyol kulübünde geçirdiği süre zarfında toplamda yüz üç maça çıkan Rüdiger, bu maçlarda dört gol atmayı başardı. Güçlü fiziksel yapısı ve hava toplarındaki hakimiyeti, onu savunmanın bel kemiği haline getirirken, hızlı oyun okuma yeteneğiyle de rakiplerin ataklarını etkili bir şekilde bertaraf etti.
Özellikle büyük maçlardaki soğukkanlılığı ve tecrübesi, Rüdiger'i hem takım arkadaşları hem de teknik ekip için vazgeçilmez kıldı. Onun bu süre zarfındaki etkileyici performansı, sadece savunmadaki katkılarıyla sınırlı kalmayıp, ofansif oyunlarda da önemli rol oynayarak takımının oyun dinamiklerine büyük katkıda bulundu. Eğer Antonio Rüdiger, Galatasaray'a transfer olursa, bu durum sarı-kırmızılı ekibin savunma hattında devrim niteliğinde bir değişiklik yaratabilir. Galatasaray'ın zayıf kalan defansif yönlerini güçlendirecek olan Rüdiger, liderlik vasfıyla genç oyunculara örnek olabilir ve onlara mentorluk yapma fırsatı bulabilir. Tecrübeli stoperin, Galatasaray'ın uluslararası arenada daha iddialı hale gelmesine yardımcı olacağı düşünülüyor. Rüdiger'in savunmadaki kararlılığı ve oyun zekası, takımın şampiyonluk hedefleri için büyük bir avantaj sağlayacak. Taraftarlar, Rüdiger'in Galatasaray formasıyla sahada nasıl bir etki yaratacağını merakla beklerken, onun potansiyel katkılarıyla ilgili hayaller kurmaya devam ediyor. Antonio Rüdiger'in Galatasaray'a transfer olacağına dair dedikodular, futbolseverler arasında büyük bir merak uyandırıyor. Taraftarlar, deneyimli savunma oyuncusunun takıma katılması halinde nasıl bir performans sergileyeceği konusunda farklı görüşler paylaşıyor. Bazıları, Rüdiger'in güçlü fiziği ve liderlik özellikleriyle savunma hattını güçlendireceğini savunurken, diğerleri onun takım içindeki uyumunu sorguluyor. Sizce, Rüdiger Galatasaray formasını giydiğinde sahada neler başarabilir? Takımın savunmasında bir devrim yaratma potansiyeli taşıyor mu? Futbol severler, Rüdiger'in Galatasaray'da nasıl bir etki yaratacağını görmek için sabırsızlanıyor. Genç yeteneklere mentorluk yapma fırsatını yakalayabilir mi, yoksa kendi performansıyla daha çok ön plana mı çıkacak? Taraftarların kafasındaki en büyük soru ise, bu transferin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray'ın uluslararası arenada nasıl bir profil çizeceği. Rüdiger'in kariyeri boyunca kazandığı deneyim, sarı-kırmızılı ekibin hedeflerine ulaşmasında ne denli etkili olacak? Bu önemli transfer hakkında düşüncelerinizi paylaşın ve Galatasaray'ın geleceği üzerine hep birlikte tartışalım. Her gün Galatasaray'da yeni bir şey var. Kanala abone ol ve her şeyi öğrenmeye devam etmek için beğen. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray'a çok yardımcı olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.